Aydın'ın Nazilli ilçesindeki Mastaura Antik Kenti'nde Kültür Bakanlığı ve Nazilli Belediyesi tarafından yürütülen kazılarda Anadolu'daki en iyi korunmuş olan amfiteyatro ortaya çıkmaya başladı. Roma döneminin önemli kentlerinden olan Mastaura Antik Kenti her geçen gün bilim dünyasını heyecanlandırmaya devam ediyor. Kültür Bakanlığı ve Nazilli Belediyesi arasında imzalanan protokolün ardından bu yıl yürütülen kazılarda Anadolu'daki en iyi korunmuş olan amfiteyatro ortaya çıkmaya başladı. 2020 ve 2021 yıllarında yapılan araştırmaların ardından geçtiğimiz Temmuz ayı başında başlatılan kazı çalışmaları Aydın Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sedat Akkurnaz bilimsel sorumluluğunda gerçekleştiriliyor. Bu yıl yapılan kazılar için Kültür Bakanlığı ve Nazilli Belediyesi ortak protokol imzalamasının ardından Nazilli Belediyesi ekipman ve 23 personel desteği vererek kazılarda görevlendirdi.
Aslında Aydın turizm tarihinin de en önemli gelecek vadeden majör projelerinden biri olarak değerlendiriyoruz. Yapıyı kazdıkça orijinal yapı taşları tabii ortaya çıkıyor ve bir miktar kazıp, tamir edip, kazıya devam edip yeniden tamir sistemiyle bir zincir oluşturduğumuz modelle yapının tamamını süratle ortaya çıkartmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu anlamda Adnan Menderes Üniversitesi'nden öğretim üyesi Doçent Doktor Sedat Akkurnaz hocamızın da yürüttüğü çalışmaların genel performansından çok memnunuz.
Yürütülen çalışmalar hakkında Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürü Doçent Doktor Umut Tuncer'e bilgi veren Mastaura Antik Kenti Kazı Başkanı Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sedat Akkurnaz, kazıların geçtiğimiz Temmuz ayı başında başladığını ve 31 Aralık tarihine kadar devam edeceğini ifade etti.
Mastaura Antik Kenti'nde 2020 yılından itibaren çalışmalar yapıyoruz. İlk 2 yıl araştırmalar yaptık ve bu arena dediğimiz amfiteyatro yapısını keşfettik. Temizledik. 2022 yılından itibaren, bu yıldan itibaren de kazılara başladık. Daha önce tespit ettiğimiz yapının sağlamlığı konusunda kazılar yaptıkça daha da emin olmaya başladık. İlk kazılara başladığı zaman önceki yıllardaki atılan, yığılan toprakları, moloz taşları çekmeye başladık. Yavaş yavaş yapı görünür hale gelmeye başladı. Orijinal malzemelerle restorasyon, kısmi tamamlamalar yapmaya başlıyoruz. Duvarlardaki boşlukları doldurmaya başlıyoruz. Yapıyı kazdıkça etrafındaki destek duvarlarını keşfetmeye başladık. Restorasyon ekip uzmanlarınca, arkeologlar, sanat tarihçileriyle beraber çalışıyoruz. Nazilli Belediyesi ve Kültür Bakanlığı arasında protokol yaptık. O kapsamda işler aldık. Yıl sonuna kadar, 31 Aralık'a kadar Mastaura Antik Kenti'ndeki temizlik, koruma, restorasyon, kazı çalışmalarına devam edeceğiz.
Baksana şey duruyor aslında, böyle her an yıkılacak gibi de duruyor. Ama yıkılmaz. Sanki üstüne biri çıkıp zıplasa yıkılacak gibi.
Yani kapanıyor çünkü. Özellikle tamamen kalkanları aldık, orijinalleri bıraktık. Buralar şimdi yiyeceklerine doldurduk. Öbür tarafa doğru geçelim.
Burayı biz kazdık.
Tabii buraları biz kazıp böyle sağlam noktalarını buluyoruz yapımız.
Buradan dikkat gel abi.
Sağlam noktalarını bulduktan sonra tamiratlar yapıp alt direnci daha fazla inmeyeceğiz.
İndirmeye devam edeceksin.
Çünkü altı sağlam zaten.
Zeminde miyiz şu an?
Hayır.
İnsan niye inmiyor?
Yüksek 2 metre yüksek duvar olacak. Ama öncelik değil. Aslında yükü boşalan yere arkadan basınç gelecek. Bu tarafa doğru. Boşaltısın çünkü. Tutuyor bu.
Ha, aynı zamanda koruma bu.
Tabii tabii. Yani seviye tutuyoruz bu. Bizim amacımız
Hayır,
İstinat duvarı görevi görüyor burası, toprak.
duvarın sağlam zeminini bulmak.
mantıken şey düşünüyorum da yapının görkeminin tamamının ortaya çıkması için
O işte 7-8 sene sonra.
Hocam hiç
sonraki aşama.
Tabii tabii.
yazıt yok mu? Hocam.
Yazıt önceki sene bulduk öbür tarafta da.
Hı hı.
Şimdi burada değil. Amaç bu, şurada bu destek olacak, tutacak. Bu 5-6 sene sonra bu da kalkacak.
Tamam.
Kral ben çıkmıyorum. Çıkıyor muyum?